Bozdoğan Alamut köyünde yaşıyorum. İsmim Hakan Akçay. üç seneden beri koyun koyunculuk yapıyoruz. Koyun alıp koyun satıyoruz. Ee, hiç bu sene, bu, hiçbir sene bu sene kadar zor bir sene olmadı. Ürünlerimizin, koyunlarımızın yarısı elimizde kaldı. Yani emekli, emekli maaşı çok düşük olduğundan dolayı kimse koyun almaya yanaşmıyor. Bu sene koyunlarımız satılmadı. Yarısı kaldı elimizde. Yani çok zor geçiyor. Ekonomimiz de zor. Çiftçilik de zor. Ot alması, yem alması bunlar bayağı bir pahalı olduğundan dolayı e, üretimimiz de zor oluyor. Büyütmek de zor oluyor tabii. E, yemlerimiz de pahalı. Yani çok zor bir süreçten geçiyoruz. Yani geçen seneye göre bu sene kurtarmayacak büyük ihtimal. Zarar edeceğiz. E, aldığımızda pişman olduk. Keşke başka bir şey alsaydık, başka bir e, hayvan baksaydık. Büyükbaş ya da ne bileyim başka bir e, yemde, başka bir otta kullansaydık elimizdeki ürünleri. Bunların yarısını sattık, yarısı elimizde kaldı. Günlük e, günlük bir hepsi yirmi on beş yirmi kilo yemiyor. Günlük üç paket, dört paket ot veriyoruz. E, ortalama yani geçen seneye göre çok büyük zarardayız aslında. Geçen sene daha kolay sattık, bu sene satamadık. Maliyetleri gün güne artıyor. Ne kadar çok olursa o kadar daha e, kazanç daha iyi olacağı halde daha zarar oldu. Bu nereye kadar gidecek bilmiyorum. Yani e, emekli emekli insanlarımız hiçbiri koyun alamıyor. Emekli, bir emekli maaşı bir koyun yapmıyor maalesef. Çiftçi şeyde, hayvanımızda. Böyle ne, nasıl gider, nereye kadar gider böyle hiç bilmiyorum. Hiç, bu, bu sene kadar hiçbir zaman hiçbir kötü olmadı. Her sene daha da kötüye gidiyor. Daha da kötüye gidecek. Yani korkuyoruz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Düşündürüyor bizi. Hayvancılık yapsak mı, yapmasak mı? Düşündür, düşündürmüyor değil bizi yani. Seneye şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum. dokuz ay önce e, bu hayvanları almasaydım, bir dövize koysaydım, bir altına koysaydım hiç bu kadar zarar etmezdim. Yani bunların hayvanı, bunların pisliğiyle, bunun veterineriyle, bunların ilacıyla uğraşmazdım. E, zarar etmezdim. Elimde kalacak diye kalmayacak bir de korkuyla uyumazdım. Yani altın yapıp bir köşeye koysaydım daha karlı olurdu. Böyle zarar etmezdim. Yani bunu satacak mıyım, satmayacak mıyım diye korkusuyla yaşamazdım. Elimde kalacak mı, kalmayacak mı diye korkusuyla olmazdı. Yani pişmanım. Keşke bu işe girmezdim ama istemezdim böyle olmasını ama işte ekonominin durumu, ekonominin kötü olması, hayvancılığın kötü olması etki etti. Keşke elimdeki parayı başka bir şeyde değerlendirseydim. Döviz gibi, altın gibi bir şeye koysaydım hiç olmazsa oradan para kazanırdım. Ee, şu an elimde bir sekiz dokuz tane hayvan kaldı elimde. Yani yarı yarıya hayvanım kaldı.
Ya soran yok. Şimdi gelen soruyor fiyatı. Şimdi maliyete göre fiyat veriyorum. O fiyat da ona emekli maaşına göre ya da gelirine göre fazla geldiği için almaktan vazgeçiyor. Bakıp geri gidiyor. Bir iki ay sonra ödemeli isteyen oluyor ama şimdi tanımadığımız insanlara onu veremeyiz. Tanıdığımız insanlar da oluyor ama şimdi maliyetleri de kendi cebimizden çıktığı zaman da o zaman biz zarar ediyoruz.
Baba.
Ya e, biz bu koyunları altı yedi ay, sekiz ay önce aldık. Aldığımızda pişman olduk. Alsa mıydık, almasa mıydık? Yani bunların tanesi bize beş, altı, yedi, sekiz liraya mal oldu. Ee, satacak mıyız, satmayacak mıyız diye korku var içimizde. Elimizde kalacak mı diye. Zarar edeceğiz diye korkuyoruz. Yani ne yapsak? İki, de, iki arada bir arada kaldık. Şu an koyunlarımız elli altmış arası. Ee, kaba et dersen ortalama yirmi beş otuz kilo etleri var. Ortalama fiyatları on yedi ile yirmi arası gider. Geçen sene fiyatını, geçen seneki fiyatların altına düştü. Altında kaldı. Yani bu seneye göre e, daha verimli olması lazım. Ama altında kaldı. Geçen sene fiyatların altında kaldı. Yani hayvancılık e, kötüye gidiyor. Böyle gitmesini, böyle olmasını istemezdik. Yani başka hayvancılık yapan arkadaşlarımız da var. Onlar daha bizden daha kötü durumdalar. İnşallah düzelirler ki düzeleceğini sanmıyorum ama hayvancılık gitgide bitiyor. Yok olacak diye korkuyoruz. Umarım en kısa zamanda düzelir. Devlet destek verir bize. Devletin verdiği desteğiyle tekrardan eski günlerimize geri döneriz.